Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Beyblade kapışması yapıyoruz. Bayağıdır da video atamıyorum. Bunun için üzgünüm ben de. Siz de üzgün olmuşsunuzdur. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Hemen şunu. Neyse, acelemiz yok. Bismillah. Bu. Tepsi küçük bu arada. Bilerek küçük yaptım. Savaşsınlar diye. Hemen geliyorum. Hadi bakalım, knockout. Başla. 5 tur, 3 tur yapacağız. Ve kapışma devam ediyor. Ve kazanan bu. Ben size bir videoda demiştim zaten, şurası demir olduğu için. Ama burası plastik, görüyorsunuz. Neyse, bir daha yapıyoruz. Bundan sonra bir tane daha video gelecek arkadaşlar. Bugün bayağıdır video atamadığım için böyle yaptım. Başka oyun gelecek. Beyblade gelmeyecek de. Bir daha alalım. Durdu. Hemen atalım. Savaşıyorlar arkadaşlar burada. Kazanan bu oldu. Gördüğünüz gibi bu kaybeden ve sonuncu round. Sonuncu round. Sonuncu round. Hadi bakalım. Başlıyorum. Bayağıdır video atamıyorum. 5 ay olmuş. Baktım. Bunun için üzülüyorum. Tabii ki siz de üzülüyorsunuzdur. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Ve abone olmayı da lütfen.
Savaşıyorlar arkadaşlar. Küçük tepsi seçtim bilerek. Çünkü savaşsınlar diye ve final turu bitti ve kazanan bu. Ödüllendiriyorum bunu. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.